Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Adana imsak vakitlerine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. İmsak vakitleri yani sahur vakitleri, imsak vakitine kadar niyet etmemiz gerekmekte. Hem hicri hem miladi takvime göre imsak vakitlerini öğrenebilirsiniz. on üç Nisan'dan on iki Mayıs'a kadarki tüm Ramazan günleri için. Siz de ilgili günün ilgili vaktini öğrenmek için videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. Tüm Ramazan'ın Adana için imsak veya sahur vakti hangisini telaffuz etmek istiyorsanız vaktini öğrenebilirsiniz. Sahur vaktini, imsak vaktini takip edebilirsiniz. on üç Mayıs iki bin yirmi bir Perşembe günü de Ramazan bayramımızın ilk günü. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.